Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz kıymetli dostlarım. Bugün on bir Temmuz günlerden Cuma. Hepimize, hepinize hayırlı cumalar dileyerek yeni videomuza başlıyoruz kıymetli dostlarım. Bitcoin yeni bir A T H yaptı. yüz on sekiz bin dolarların dahi dün gece saatlerinde üzerine atmayı başardı. İyiyiz, güzeliz. Ama piyasaya bakıyoruz. Piyasanın böyle ruh haline bakıyoruz daha doğrusu. Çok ilginç. Küçük yatırımcılara baktığımızda küçük yatırımcılar sürekli satıyor. Yani bizler sürekli satıyoruz arkadaşlar. Büyüklere bakıyoruz. Kurumsallara baktığımızda ise fiyat kaç kaç olursa olsun arkadaşlar sürekli topluyor. Böyle alıyorlar. Sonra aradan ertesi gün geçiyor, bir gün geçiyor. Tekrar alıyorlar. Nereden para bulurlarsa gelip alıyorlar. Ama küçük yatırımcılar da sürekli işte kar realizasyonu yapacağım diyor. Ya da çok gitti bir daha gitmez diyor. Sürekli e, satış modunda küçük yatırımcı. Şimdi Bitcoin'in teknik tarafına baktığımızda önce şöyle bir ekranı verelim arkadaşlar. Ardından gelelim. Bitcoin'in teknik tarafına baktığımızda on saatlikte bir buy sinyalimiz olduğundan bahsetmiştik. Ta işte sene bin dokuz yüz ellilerde doksan yedi binin hemen üzerinden doksan sekiz binlerden geldi. doksan sekiz binlerin üstünden, yani şu yeşil alarmı gördüğümüzde bir kademe al, ardından yüz bine geldiğinde buy sinyalinde aldığımızda güçlü al yapmıştık. Yani çifte al yaptık ve geliyor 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 geliyor. Hedef kaçtı? Hedef yüz yirmi bindi. Şimdi yüz yirmi bine hedef gelmeden sevgili dostlar burada bir kırmızı alarm olayımız geldi. Hani burada ilk olarak baktığımızda yeşil alarm geldiğinde şuradan birinci kademe alım yapmıştık ya. Şurada da bu buranın kırmızı alarm veriyor olması açık konuşmak gerekirse benim canımı sıkıyor. yüz yirmiye gelmeden bunun olması can sıkıyor arkadaşlar. Kaç seviyesinden gelmiş? yüz on sekiz bin beş yüz seviyelerinden kırmızı alarm seviyesi gelmiş. Satalım mı? Peki hocam satalım gitsin mi? Hayır arkadaşlar, satmayalım. Peki yeni alım yapalım mı? Hayır, almayalım. Şu an modumuz ne? Peki ne yapacağız arkadaşlar? Birazdan bu konulara geçeceğiz. Biraz daha ayrıntılı konuşacağız. Ama şu an yapmamız gereken sadece ve sadece hodl yapıp beklemek. Maldaysanız bekliyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyoruz. Ne zaman stop olalım? Birazdan anlatacağız. Maldaysak hiçbir şey yapmıyoruz. Bekliyoruz çünkü ana yön yukarı. Kırmızı alarmdan sonra sell sinyali de gelirse satış yapacağız. Öncelikli olarak hangi seviyelerden satış gelir onu desteklere birazdan bakarız.
E, şu an için sadece malda olanlar beklesin. Malda olmayanlar, nakitte olanlar da beklesin. Şu an herhangi bir alım önermiyorum arkadaşlar. Alım yapmak için önerdiğim seviyeler geçmiş olsun. Buralardan dedik birinci kademenizi alın doksan sekiz binden yüz binin üzerine atmasıyla da güçlü alın demiştik. Şu anki modumuz bekle gör modundayız. Küçük yatırımcılar olarak. Uzun vadeci düşünüyorsanız, hani bir sene malda kalacağım, hiç çıkmayacağım diyenler zaten tutmaya devam etsinler. Buralardan alım yapabilir mi onlar? Yapabilirler çünkü hedef çok daha büyük. Hedef yüz elliler, yüz altmışlar, iki yüzler, iki yüz elliler milyonlar arkadaşlar. Hedef büyük olduğu için bu fiyatlar uzun vadeli yatırımcılar için oldukça güzel. Sadece kısa vadeli vurkaççı arkadaşlar için bekleyin, görün diyorum, o kadar. Ardından şöyle baktığımızda arkadaşlar, dediğim gibi Santiment'e gittim. Ben Santiment verilerine baktım. Santiment verileri açık net bir şekilde bize söylüyor ki evet, bu satanlar demin de söylediğim gibi küçük yatırımcılar. Küçük paralarla, hani bir Bitcoin'in daha az elinde olanlar sürekli satış yapıyor. Balinalar da yine santiment verisiyle onaylı, yani bilimsel bir araştırmayla sabit. Balinalarsa sürekli toplamaya devam ediyor. Şöyle bir bakıyoruz Bitcoin tarihine, geçmişine bakıyoruz. Yaklaşık on beş yıllık bir tarihi var ve bu on beş yıllık tarihinde uzun vadeli tutucuların kısa vadecilere tutulana oranı yüzde yetmiş dört daha fazla. Bu son on beş yılın en yüksek seviyesinde. Kurumsallar, büyük alım yapanlar, balinalar satmıyor arkadaşlar. Yani net, başka bir açıklaması yok. E, kurumsal akışlara baktığımızda Fidelity sevgili dostlar bugün iki bin sekiz yüz yirmi adet Bitcoin daha satın aldı. BlackRock yüz sekiz bin yedi yüz on sekiz Ethereum daha satın aldı. Yaklaşık üç yüz milyon dolar verdiler aşağı yukarı her ikisi de. Biri Bitcoin'e verdi üç yüz yirmi sekiz milyon, e, dolar. Diğeri de BlackRock'ta üç yüz milyon dolar Ethereum'a verdi arkadaşlar. E, dün de bahsetmiştik. K V ve medyada bir milyar dolarlık alım yapmışlardı Bitcoin'leri. Yani bir problem yok. Kurumsallar toplamaya devam ediyor. Spot Bitcoin E T F tarafına baktığımız zamansa Spot Bitcoin E T F'lerine bir nokta on sekiz milyar dolarlık giriş olmuş ve bu giriş seviyesi Cumhuriyet tarihimizin, bunu Twitter'da da paylaştım, en yüksek ikinci gün girişi olmuş. Böyle bir giriş daha önce bir kere yaşamışız. Bu da ikincisi olmuş. İyiyiz, güzeliz arkadaşlar. Bütün gelen haberler, bütün her şey olumlu. Olumsuz tarafa baktığımızda Butan'dan dün bahsetmiştik. İşte Butan kralı var. Bana oy vereceksiniz. Bana isyan etmeyeceksiniz. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Her şeyi ben yöneteceğim. Ama sizin de karnınızı doyuracağım.
Elektriğinizi ben ödeyeceğim, suyunuzu ben ödeyeceğim, yolunuzu ben ödeyeceğim, makarnanızı ben vereceğim, çayınızı ben vereceğim. Siz de bana tabi olarak e, çalışacaksınız demişti. Butan Krallığı nereden getirecekti bu parayı, nasıl bakacaktı halkına? Bitcoin madenciliği yapıyordu arkadaşlar. Ve bu Butan Krallığı dün de Binance borsasına dört yüz kırk dokuz B T C daha gönderdi arkadaşlar. Bu da elli milyon dolar yapıyor. Niye gönderiyor? E çünkü taş mı yiyecek vatandaş, Bitcoin mi yiyecek arkadaşlar? Bitcoin'i zaten kendisi üretiyor tesislerinde. Ürettiği Bitcoin'leri nakite çevirerek halkına yardımcı olmaya devam ediyor. E işsizlik başvuruları gelmişti. iki yüz yirmi yedi bin K gelmişti arkadaşlar, hatırlayalım. Bu da bizim genel olarak baktığımızda beklentilerimizden iyi gelmişti. Ha bir de kötü haber olarak böyle bir kötü mü diyelim artık bunu? Kötü diyelim. Brezilya'da Merkez Bankası'nın hacklendi haberi düştü piyasalara. Ben bunu önemli buldum. Ee, o yüzden Twitter'da paylaştım. Neden önemli? E çünkü kripto paralar hackleniyor. DeFi'ler ekleniyor arkadaşlar. DeFi'lerdeki bütün paralar çalınıyor. Ama bankalara bir şey olmaz deniliyor. E bankalar bile hacklenmiş. Hem de öyle herhangi bir banka değil yani. Bizzat Merkez Bankası. Hani silahlarını alıp bankaya girip bu bir soygundur eller yukarı dememişler. Direkt internet üzerinden sanal alemden bir milyar real gibi adamların paralarından yüklü bir para çalmışlar arkadaşlar. Resmen DeFi mu- muamelesi yapmışlar Brezilya Merkez Bankası'na. Ne diyoruz hep? Paranıza sahip çıkın, hırsızın başını belaya sokmayın arkadaşlar. Altcoin rallisi peki başladı mı? Bir de bu sorulara cevap arayalım. Coin Market'e girelim. Bitcoin haftalık olarak bakalım arkadaşlar. yüzde sekiz gitmiş. Ethereum'a baktığımızda yüzde on altı gitmiş. Altcoin'lerden Ethereum Bitcoin'den daha fazla gitmiş. Ripple, X R P Bitcoin'e nazaran yüzde on sekiz arkadaşlar artış oranı. Bitcoin'e nazaran yüzde on daha gitmiş. Bitcoin sekiz giderken bu on sekiz gitmiş. B N B Bitcoin'den bayağı bir, yani neredeyse yarısı kadar gitmeyi başarabilmiş. Solana Bitcoin'le neredeyse kafa kafaya. Doge on sekiz gitmiş bir haftada ama Tron'a baktığımız zaman sevgili dostlar yüzde üç kırk sekiz gitmiş. Genel ortalamaya böyle bir baktığımızda genel ortalama otuz. Altcoin rallisinin ayak sesleri geliyor. Daha önceki yayınlarımızda da bundan bahsetmiştik. Altcoin rallisi evet yavaş yavaş geliyor ama henüz başlamadı. Altcoin rallisi biraz daha bize yaklaştı diyebiliriz. Ama ve lakin bu otuz elliyi kesin garanti olsun diyenler de yetmiş beşi görmeden altcoin rallisi başladı e, naralarına kapılmasın arkadaşlar. Altcoin rallisi henüz başlamadı.
Yani Bitcoin'in diğer altcoin'lerine oranına bakıyoruz. Başlamadı. E şimdi Bitcoin'de stop seviyelerine birazdan geleceğiz demiştik sevgili dostlar. Günlük olarak baktığımızda Bitcoin çok ani bir şekilde yüz on sekizlere, yüz on yedilere gittiği için burası biraz hükümsüz kaldı. Hızlı gitti arkadaşlar. Ta yüz sekiz bin diyor. yüz sekiz bin stop seviyesi diyor. yüz sekiz bin stop seviyesi bizi bozar. Bütün karlar erir gider. dört saat diye alıyoruz bunu. Ve bize diyor ki sevgili dostlar, Bitcoin yüz on üç bin dört yüzün üzerinde kaldığı müddetçe tutmaya devam edin. yüz on üç bin dört yüz bizim stop noktamız. yüz on üç bin dört yüzün altı tehlike. yüz on üç bin dört yüzün üzerinde kaldığımız müddetçe bir sorun yok. Bitcoin şu an yüz on yedi ya. yüz on üç bin dört yüzlere, yüz on dört binlere geri çekilme ihtimali var. Bu geri çekilmeyi ne olarak yorumlayacağız? Alım fırsatı olarak yorumlayacağız. Gelir ise. Peki Bitcoin yükselmez mi? Hocam Bitcoin tekrardan roketleri açmaz mı? Bunun için de bir direnç seviyemiz var. Bu direnç seviyemiz nedir? yüz on dokuz bin, yüz on dokuz bin. yüz on dokuz bin üzerinde sevgili dostlar iki tane dört saatlik kapanış görmeden Bitcoin yükseliyor, uçuyor, kaçıyor diyemiyoruz. yüz on dokuzun üzerine atana kadar yükseliş bitmiştir. Buralarda akümüle olmuştur, olacaktır diyebiliriz. yüz on dokuz üzerine atmadan alım yapmıyoruz. yüz on üç seviyesine, yüz on üç dört yüz seviyesine inmeden alım yapmıyoruz. Şu anki görünüm sevgili dostlar kırmızı alarmın bir tanesini vermiştir. Korku, endişe, paniğe kapılıp satmayın. Satış seviyesini verdim. yüz on üçün üzerindeyse satmıyoruz dedim. Burada bir alarm oluşmuş durumda. Bu alarm seviyesinde yüz on üçlere kadar sevgili dostlar en kötü ihtimal, şimdi yüz on üçler burası, en kötü ihtimalde yüz on bir sekiz yüzlere inmesi olarak görülüyor. Daha aşağısı var mı? Daha aşağısına inerse stop oluruz zaten. Daha aşağısı stop olduktan sonra da bizi ilgilendirmemiş olur. Uzun vadeciler arkadaşlar için söylüyorum. Bitcoin'de yükselen trend vardır. Hiçbir problem yoktur. Ana yön yukarıdır arkadaşlar. Uzun vadeci arkadaşlar için söylüyorum bunu. Üstüne basa basa söylüyorum. Ta iki bin yirmi üçten beri ana yön, şurada iki yüz günlük hareketli ortalama üstüne attığından beri ana yön yukarıdır. Ana yönde bir değişiklik yok. Kısa vadeciler için de destek direnç seviyelerini verdiğime göre bakalım Twitter tarafında herhangi bir şey var mı?
İlave etmem gereken neye atladım acaba, acaba, acaba? Ekokripto Twitter sayfasını takip ediyorsunuz. Evet, X R P'den bahsetmişiz arkadaşlar. Ne olmuş X R P'ye? Şöyle bir tık büyütsek ayıp olmaz herhalde. X R P aylardır geçemediği dirence takıldı dedik arkadaşlar. Ama bu sefer farklı. Çünkü X R P'de bir hacimli bir yükseliş var arkadaşlar. Güzel, iyi bir yükseliş var. Ama X R P'de de daha önce iki dolar altmış altı sentteki daha önce üç defa takıldığı dirence takılmış durumda. Buradan bir geri çekilme bekleriz X R P'de. Buradan geri gelecek olan bir geri çekilme iki dolar kırk dört sentin üzerinde kaldığı müddetçe bu bir alım fırsatıdır. iki kırk dördün altı tehlikeli ama üzerinde kaldığı müddetçe iyiyiz, güzeliz. On-chain tarafına bakmışız Twitter'da uzun vadeli Bitcoin tutucularının, evet az önce de bahsettiğim gibi yüzde yetmiş dörde uzun vade olarak tuttuğunu, kısa vadede sadece e, küçük yatırımcıların alsat yaptığını görüyoruz. Uzun vadeciler almış, bekliyor. Evet, Brezilya Merkez Bankası'ndaki hack olayından bahsetmişiz. iki yüz milyon dolar çalmışlar. iki yüz milyon dolar iyi para. Brezilya gibi bir devlet için daha iyi bir para. Bu yükselişi fırsat olarak gören Butan'dan bahsetmişiz. Burada cüzdanlarını görüyoruz arkadaşlar. Spot E T F'lere giriş bir nokta on sekiz milyar Bitcoin'e, üç yüz seksen üç milyon dolar da Ethereum tarafına giriş olduğunu bahsetmişiz. Son yirmi dört saatte bir nokta otuz milyar dolarlık kaldıraçlı pozisyon ne yazık ki leak oldu arkadaşlar. Yani şaşırıyorum. Yani hakikaten şaşırıyorum. Bütün göstergeler, her şey A'dan Z'ye buy sinyali verirken neye dayanarak short işlem açıyor bu adamlar? Aklım almıyor gerçekten. Her şey yolunda yani. Her şey olumluyken nereye short açıyorsun ya? Şurada bir sell sinyalini bir görelim. Ondan sonra bakalım bir short açalım mı açmayalım mı? Hangisini açalım, hangi coin'i açalım diye. Yazık günah yani, parayı bilmiyorum. Millet nereden topluyor? Çölden mi, çöplükten mi topluyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım yani. Kesinlikle ve kesinlikle sell sinyali gelmeden short işlem önermiyoruz arkadaşlar. Başka ne olmuş? Evet, ben pek sevmezdim diyorum burada ama üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Ölmüş. Allah rahmet eylesin. Yiğit Bulut ölmüş arkadaşlar. Yiğit Bulut'u seviyor musun? Yok, sevmiyorum. Görüşlerini paylaşıyor musun? Hayır, paylaşmıyorum. Ee, kendisi çok tasvip ettiğim bir insan değil ama adam vefat etmiş arkadaşlar. Ki ben de bildiğiniz üzere yakın zamanda annemi kaybetmiştim. Böyle ölüm haberlerini gördüğüm zaman böyle bir etkileniyorum, böyle bir kötü oluyorum. Niye? Allah rahmet eylesin dedim diye millet beni takipten çıkmış. Ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok.
İsteyen takipten çıkabilir. Allah rahmet eylesin. Ölmüş adam. Yapacaklarının hesabını öbür tarafta verir. İyi bir insansa cennete gider, kötü bir insansa zaten e, gideceği yer belli. Ben şahsi, şahsi kendi adıma inançlı bir insanım. O orada görecek. Gönül isterdi ki buralarda da insanlar, tabii Yiğit Bulut'tan bahsetmiyorum genel olarak. Burada da insanlar e, cezasını çeksin istiyor insanlar. E, olumlu ya da olumsuz ödüllerini alsınlar başarılılarsa, olumsuzlarsa cezalarını çeksinler istiyor ama yapacak bir şey yok. İnanan insanlarız. Rabbim öbür tarafta cezasını verir eğer kötü biri ise. İyi biri ise de ödülünü alır. Bunu bizi yargılamak bize yakışmaz, bize düşmez. Takipten çıkmak isteyen arkadaşlar çıkabilir arkadaşlar. Evet, BlackRock'ın alımlarından bahsettik. Fidelity'nin alımlarından bahsettik. Bitcoin'in yüz yirmi bin yolcusunda olmasından e, niye olması gerektiğini anlattık. Lig oranlarından bahsettik. Evet, benim pozisyonum bu çok soruluyor arkadaşlar bana. Bu pozisyon tutuluyor mu diye. yüz yirmi yedi bin dolardan yirmi yedi bin yüz on dört dolardan açtım long. Aslında bunu yirmi yedi bin yüzden de açmadım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim biz buna. Nasıl anlatsak size bilemiyorum. İçim içime sığmıyor. Ee, şimdi şurada yirmi yedi bin değil de buralardan ben long almaya başladım. Buradan. Sonra buradan da long aldım. Devam. Üstüne ekledim. Buradan da aldım. E buradan da aldım. Buradan da aldım. Buradan da aldım. Sonra dedim ki maliyetim düşecek. Bu aldıklarımın ortalaması yirmi yedi bin dolar olmuş. Mesele bu. Buradan yukarıya doğru geliyor. yüz on üç bin dolarda paylaştığımda ben bunu hala tutuyorum sevgili dostlar. yüz on üç bin Bitcoin yüz on üç bin seviyesindeyken yüzde üç bin yüz yetmiş bir yükseldi. Hocam pozisyonunuz ne kadar diye çok soruluyor. Sana ne diyorum ben de. Pozisyonun büyüklüğünden, küçüklüğünden sana ne? Pozisyon eğer büyükse sevgili dostlar, iyi bir pozisyonsa hackerların kurbanı olacağım. Beni de gelip hackleyecekler. Pozisyon küçükse ulan azıcık bir miktarla gelmişsin, açmışsın, bir de hava atıyorsun diyecekler. Dolayısıyla pozisyon açıklamanın e, her iki türlü de, yani rakamın büyük de olsa küçük de olsa bana zararı olacak. Dolayısıyla ısrar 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 kaç paralık pozisyonunuz diye sormayınız lütfen. Bir manası yok. Anlatabiliyor muyum? Yani cevabı alsanız ne olacak? yüz dolarlık açsam ne olur? bin dolarlık açsam ne olur? yüz bin dolarlık açsam ne olur? on bin dolarlık açsam ne olur? bir dolarlık açsam ne olur yani aslında? Bu soruyu sormayınız arkadaşlar lütfen. Benim e, dediğim gibi malınıza sahip çıkın, sizin başını belaya sokmayın. Durduk yere artistlik yapmaya gerek yok. Şu kadarlık pozisyon açtım demeye gerek yok. Coin mühendisi ekibinin daha buradan altı ay önce bir AVAX long yapmışlardı. Bilmem kaç milyon dolarlardan bahsediyorlardı. Ertesi gün adamın cüzdanına eklediler yani.
Onun için kimseyi gaza getirip de şu ne kadardı, bu ne kadardı gibi sorular sormayınız. Cevap alamazsınız. Başka ne olmuş? Evet, başka da bir şey olmamış dünden beri. Evet canlar, umarım anlatabilmişimdir. Bir konu daha var. Ee, bundan geçen sene. Geçen sene size demiştim ki Bitcoin alıyorum, altın alıyorum demiştim arkadaşlar. Bol miktarda. Elime ne geçen parayla gidiyorum altın alıyorum. Elime geçen parayla gidip daha çok Bitcoin alıyorum altcoin'lere göre. Şimdi de diyorum ki altın yerine, aslında bunu bir haftadır yapıyorum da, altın yerine ben biraz gümüşe yöneldim. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Altın yerine gümüşü daha çok öneriyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Bu da genel kripto ekosistemine ek bir bilgi olsun. Eğer Bybit borsası kullanıyorsanız Bybit borsası üzerinden gümüş alabiliyorsunuz. Binance'de var mı? M E X C'de var mı? Bildiğim kadarıyla yok. Sadece Bybit'te var. Bybit linkini de zaten aşağıya bırakırım. İsteyen Bybit borsasına referansımla üyelik oluşturabilir. Bybit borsasına referansımla üyelik oluşturup işlem yapmaya başladıktan sonra bana U I D numaranızı özelden gönderirseniz sizi V I P grubuna da alırım. Linkleri aşağıya bırakacağım. Yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına, her ikisine de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.